Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yapılabilecek e, triceps hareketlerini göstereceğim. Yani arka kol hareketleri. Arkadaşlar, şimdi direkt durmadan diğer hareketime geçiyorum. Diğeri de arka triceps ar arka çekme bu şekil. Bir, iki, nefes alıp veriş yapıyoruz. Dirsekler hiç kıpırdamıyor. Tek kollar aşağı inip geliyor. Evet. Evet. On tekrara yakın çıkarmaya çalıştım. Öleceğim şimdi. Evet, çok sıkıştırdı. Kemerle yapıyorum da belim ağrımasın diye. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki hareketimiz var. Şimdi bir tane daha size güzel bir hareket göstereceğim. Eğer aletleriniz yoksa evde yapılabilecek çok güzel bir hareket. Çok iyi geliştiriyor arka, arka, arka kol kaslarını. Evet. Herhangi bir masaya ya da sehpanın üzerine geliyorsunuz. Bu şekil. Dümdüz duruyorsunuz. Biraz da kendinizi itebilirsiniz. Full triceps odaklı eğilip bu şekil. Hareketi görün. Hiç kıpırdamıyor bilekler. Tek şeylerle inip geliyorum arka kolla. Arka kolla inip geliyorum. Evet. Evet, zorlanıyorum. Yaptım ya az önce ağırlık. Çalıştığım için biraz daha zor geliyor ama çok iyi şey, eklemleri açıyor. Kasları biraz daha yoğunlaştırıyor o bölgeye. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Nefes alıp vermeyi unutuyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arka kol egzersizimizi yaptık. Bakın. Değişimini görüyorsunuz. Ne kadar fark oldu ilkinden ve sonrakinden. Sonrakinden? <laughs> Böyle bir cümle mi vardı? Yeni çıktı kelime. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Şu hangi tarafta olduğunu unuttum. Oraya abone olun. Oraya ben koyacağım şeyini. Teşekkür ederim. Sıradaki karın kas hareketimize geçiyoruz. Bu hareket çoğu kişi tarafından bilinmez. Bilim adamları bile çözemedi bu hareketin nasıl yapıldığını. Evet, başlıyorum. İlk olarak bunu yapıyoruz. Uzanıyoruz. Ayağımızı tam kaldırdık mı geri kalkıyoruz. Yukarı doğru gidecek. Bir daha kalkıyoruz. Bu şekilde karın kas hareketi. Bayağı efektif bir şeydir.
Evet, sanki kendinizi bir şeymiş gibi hissedeceksiniz. Topmuş gibi hissedeceksiniz. <laughs> Evet arkadaşlar. O şekilde ama çok işe yarıyor bu hareketler. Tavsiye ederim. O sırtım. Ah, bayağı ağrımış. Evet. Devam ediyoruz. yirmi, yirmiye kadar geçin siz. yirmiden sonra zaten kendinden geliyor. Oh. Evet. Evet, biraz dinleniyorum. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Bir de su içmeyi unutmuyoruz. Su için. Niye Barış, sen bir şey demeyecek misin? Demeyecekmiş. Ben devam ediyorum o zaman. Evet. Yine hareketimize devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar. Güzel bir hareketin daha sonuna geldik.